Evet, şimdi geldik bölme işlemine. Bölme işlemi aslında tamamen ritmik sayma. İşte ritmik saymaların gücünü şimdi daha iyi anlayacaksın. İkinci kez söylüyorum, eğer ritmik saymaları çok iyi biliyorsan çarpma ve bölme işleminde asla zorlanmazsın. Şimdi onu ikiye böleceğim. Onu ikiye böleceğim. Onu ikiye bölmek ne demek biliyor musun? İki tane parmağını aç. Bana öyle bir ritmik sayma yap ki iki sayıyı tamamladığında cevap on olsun. Şimdi arkadaşlarından yardım isteyeceğim. Hangi ritmik saymayla iki defa o ritmik saymayı kullanarak ona ulaşabilirim? Hadi deneyelim. üç, altı, on oldu mu?
Hayır.
Olmadı. Onu ikiye bölersem üç değil demek. Peki dört dersem olur mu? dört, sekiz. Olmaz. Peki hangi sayıyı deneyeyim şimdi?
Beş, on.
beşi deneyeyim. beş, on. İşte bu kadar. onu ikiye bölersek beş buluruz. Peki bize bunu gösterir misin? Bakın burada on tane pulumuz var çocuklar. İkiye böl bakalım kaç tane pul çıkacak iki eşit parçaya böldüğünde. Her bir grupta kaç tane pul çıkacak yani?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, o zaman onu ikiye böldüğümüzde cevap kaçmış?
Beş.
beş. Harika. Hadi bir tane daha yapalım. yirmiyi dörde bölelim. Şimdi yirmiyi dörde bölelim deyince hemen kaç tane parmağımızı açacağız? dört tane. yirmiyi dörde bölelim dedik ya, dört parmağımızı açtık. Şimdi başladık ritmik sayılarımızı konuşturmaya. Hangi ritmik sayıyı dört defa sayarak yirmiye ulaşabiliriz? üç ile başlayalım mı? Hadi bir üç deneyelim. <laughs> Denemeyelim. üç, altı, dokuz, on iki. yirmi olmadı. üç değilmiş. Peki.
Dört, sekiz, on iki, on, on altı.
on altı. Yine olmadı. Bulamadık.
Beş,
on, on beş, yirmi.
on, on beş, yirmi oldu. Beş.
Demek ki yirmiyi dörde bölersek beş bulurmuşuz.
Beş.
Peki bize yine gösterir misin? Ben oraya on tane pul daha ekleyeyim. yirmi tane pulu dörde böl bakalım. beş çıkacak mı? Hadi bakalım. Şimdi dört tane grubumuz olacak. Yani her birinin altına birer tane koy. Bir grupta kaç tane pul oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Demek ki yirmiyi dörde bölersek kaç bulurmuşuz? beş. Güzel.
Peki bir tane daha sorabilir miyim? on ikiyi, on ikiyi, on ikiyi üçe bölelim. Kaç parmağımızı açacağız çocuklar? Siz de bizimle birlikte yapabilirsiniz. üç parmağımızı açtık. Hangi ritmik saymayla on ikiyi elde edebiliriz? Kaçla başlayalım? iki ile başlasak iki, dört, altı, on iki olmadı. Peki.
Beş.
beş, on, on beş.
Beş, on, on beş.
Yine olmadı.
Dört, beş, dört, sekiz, on iki, altı,
dördü deneyelim. dört, sekiz, on iki. Yani on ikiyi üçe bölersek kaç buluyormuşuz?
dört.
dört. Güzel. Evet. Hadi bölmeyi bir de kesirlerle yapalım çocuklar.